Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'u soranlar da var. Erken seçim olsaydı 27 Mayıs darbesi olmazdı dedi. Yine gündem oldu ve hakkında bir
Darbecilikle ilgili suç duyurusunda bulunuldu.
evet bir şey ne oldu? Söyle, suç duyurusunda bulundu.
Aynı şey gibi
Can Ataklı'ya da oldu galiba.
yok Can Ataklı ve şey içinde, Fikri Sağlar içinde suç.
Fikri Sağlar içinde oldu.
Onlar birer dava değil, suç duyurusu ayrı bulun.
Onun haberi neydi onun? Onun haberini bulamadım şimdi. Onun haberini de okusam güzel olacak. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı kullandıkları ifadeler nedeniyle İlker Başbuğ, Can Ataklı ve Fikri Sağlar hakkında suç duyurusunda bulundu. Fikri Sağlar, türbanlı hakim karşısına gittiğimde adaleti savunamayacağım konusunda kuşkum var demişti. Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, eğer Menderes 25 Mayıs 1960 günü Eskişehir'de erken seçim tarihini açıklasaydı 27 Mayıs askeri darbesi büyük bir olasılıkla önlenebilirdi demişti. Gazeteci Can Ataklı da Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için çok büyük bir halk öfkesinin olması lazım, öyle seçimle falan gitmez demişti. Bu üç isme de AK Parti İstanbul İl Başkanlığı suç duyurusunda bulundu. Hani madem İlker Başbuğ sormuştu ama üçünün verdiği bir enerji sana ne anlama geliyor? Onu cevabını alalım.
Şimdi ben önce şunu söyleyeyim. Türkiye'de kendisini yani İlker Başbuğ solcu bir siyasetçi falan değil, solcu bir asker de değil. Önce onun adını koyalım.
Neden zaman zaman ön plana çıkıyor?
Bak söyleyeceğim.
Ne oluyor? Niye yapıyor bunu?
Genelkurmay Başkanı, çünkü Genelkurmay Başkanı olduğu için önemsiyorlar.
Kaç tane var Genelkurmay Başkanı?
Bence o
Bir öfkesi mi var? Heh, cezaevi.
cezaevine girmiş bir Genelkurmay Başkanı. Yaşar Büyükanıt girmedi sonuçta. Başkası girseydi, yok başkası girseydi onunla ilgili de aynı şeyler konuşulurdu.
Zaten ilktir Türkiye Cumhuriyeti.
Ama asıl mesele şu: 27 Mayıs seçim olsaydı darbe olmazdı. O zaman asıl soru şu: 27 Mayıs'a sen karşı mısın? 27 Mayıs'la ilgili bir sözün yok mu? Seçim olsa ya da olmasa 27 Mayıs haklı bir şey mi? Ve Türkiye'de hala 27 Mayıs'ın haklı olduğuna inanan, kendisinde solcu olduğunu iddia eden adamlar var bu ülkede. Ne yapacağız şimdi bu adamları? 28 Şubat'ın yanlış olduğunu söylemezse bu kadar 28 Şubat'ın doğru olduğunu söyleyenler var. E-muhtıranı kimin döneminde verildi e-muhtıra? He? Yani şimdi meselenin özü şu. Bu ülkede faili meçhul cinayetlerinin nerede karar alındığını zannediyorsunuz siz? Kimin uyguladığını düşünüyorsunuz? Ben şimdi herkes konuşuyor konuşuyor da geçmişi herkes yüceltiyor yüceltiyor da yani şunu kabul edelim. Faili meçhul JITEM denilen şey hangi Genelkurmay Başkanı'na bağlıydı? He? Ya bu ülkede JITEM diye bir yer yoktu. Bu ülkede faili meçhul, 40 bine yakın faili meçhul cinayeti hiç işlenmedi. Kim verdi bu kararları? Ben mi verdim? Sen mi verdin? O mu verdi? Ya bu ülkenin devlet aklı karar vermedi, öyle mi? Milli Güvenlik Kurulu'nda karar alınmadı, öyle mi? Askeri uygulamadı, öyle mi? Genelkurmay başkanlarının hepsi ve kuvvet komutanları bu işin dışındaydılar, öyle mi? Türkiye'de tüm kuvvet komutanlar, yani şeylerinin, işte hava kuvvetlerinin hepsinin istihbaratı var.
Hem dış istihbaratı var hem iç istihbaratı var. Ya şimdi bu hani geçmiş meselesi üzerinden şu. Türkiye bir akılla buluşmak zorunda. Ya şey gibi yani Can Ataklı da arkadaşım, ona da buradan abim söyleyeyim.
Ben tanırım ya.
Yok yok ayıptır yaptı.
Konuk aldım defalarca burada.
Nedeni şuradan. Arkadaş gerek yok meselesi değil.
Gerek yok muydu açık?
Bu kafa kötü bir kafa. Bu kafa mantığı şu. Diyor ki şimdi topluma şunu sunuyor. Bunu sunduğunda siz kime laf yapıyorsunuz?
Kime yarar?
İktidarı güçlendiriyorsunuz. Şimdi diyorsunuz ki bir, seçim olsa ne olacak ki kardeşim? Seçimde gitmezler. O zaman ben ulan niye o zaman seçim yapayım? Niye filanı seçeyim ki? O zaman gitmeyecekler, kalacaklar. O zaman şimdi siz iktidar, gitmeyecekler muhalefette, o zaman ben iktidarın yanında durayım. Başka bir şey. Ancak bir darbe olursa gider.
Niye darbe olsun dersin yine o zaman.
Bir saniye, bir saniye. Sen bir darbe olursa gider dediğinde fiili olarak ne söylemek istiyorsun? Sen bir gazeteci olarak bir darbe olursa gider mi diyeceksin? Bu ülkede bir gazetecinin temel görevi, sorumluluğu bu ülkede bir seçimle iktidarın değişmesine yönelik olarak görüş ifade etmektir. Umutsuzluğun umuda dönüşmesiyle. Öyle mi? Aynı adamlar İstanbul'un da verilmeyeceğini söylüyordu. Kusura bakmasınlar. Kusura bakmasınlar. İstanbul verdi. Ve bir şey söyleyeyim. Seve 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 verdi. Bugün önümüzdeki bir seçimlerde de verecek karşım. Trump iktidarı vermek istiyor muydu? He? Vermek mi istiyordu Trump? Bak son hamlesini yaptı. İktidarı vermemek için son hamlesini yaptı. O gün Temsilciler Meclisi'nde, Senato'da şeyi seçilecekken söyle.
Biden.
Tak onu engellemeye yönelik. Şimdi diyor ki ben ona da karşı çıkmış. Şimdi işte açıkladı. Şeyi yapmayacakmış. Yargılanacak. Trump yargılanacak. Trump cezaevine girecek. Hep beraber izleyeceğiz süreci. Nereye doğru gideceğini. Yok böyle bir şey. Ama bir şey daha söyleyelim. Aynı Amerika Birleşik Devletleri. Dünyanın başka yerinde de seçim olduğunda o seçimlere gayrimeşru olduğunu iddia etmedi Amerika Birleşik Devletleri yapıyor. Ya Rusya bile, Rusya'daki seçimler ne kadar güvenli seçimler ki o bile Amerika'ya ders veriyor. Bizimkiler de Amerika'ya ders veriyor. E kardeş madem hukuk bu kadar da, ha orada şöyle bir şey ekliyorlar. Diyorlar ki kesinleşmiş seçim sonuçları. Ha yani İstanbul seçim sonuçları kesinleşinceye kadar her bir şeyler oldu ama ne olmuşsa oldu diyeceksin. Sandık başkanlarını suçlayacaksın, oyların çalındığını söyleyeceksin, belediye başkanları çaldı diyeceksin, seçmenleri bilmem ne yaptı, sahte seçmenler yaptı diyeceksin. Diyeceksin ama bugün hiçbirini konuşmayacaksın. Ha, kesinleşince. Kesinleşmesiyle mesela kesinleşti. Sonra ne yaptın? O kesinleşmiş seçim sonuçlarını ne yaptın sonra iptal ettin. Ama şimdi Türkiye gibi ülkeler ki buna Amerika Birleşik Devletleri de dahil o kadar güçlü olmasına rağmen Türkiye gibi ülkeler dış etkilerin yok sayamazlar.
Mümkün değildir. Dış etkiler, ha işte diyorum ya, hepsini reddedersin. Kendi içine kapanırsın. Bunun Kuzey Kore gibi, Saddam gibi, Esad gibi kapanırsın kendi içine. Hiçbirinizin parasına falan ihtiyacım, Venezuela gibi. Hiçbirinizin parasına falan ihtiyacım yok lan dersin. Tamam mı? Kahrolsun Amerikan emperyalizmi, kahrolsun İngiliz emperyalizmi, kahrolsun Almanya, Alman emperyalizmi dersin. Hollanda tüm yabancı sermayeyi de ülkenden atarsın. Bankaları da kamulaştırırsın. Tamam. Bak bunu yaparsın. Ha, ertesi gün ne olur? Doların olur 25 lira. Tamam mı? Hiçbir yerden para mara da gelmez. Bir yere bir şey de satamazsın. Bırak, dışarıdan da bir şey gelmeyeceği için üretim yapamazsın. Ha, denilebilir ki burada. Ya o emperyalizm, o diktatörlük ülkelerle işbirliği yapmıyorlar mı? Vallahi de yapmıyorlar. Yeri gelince Amerika Birleşik Devletleri İran'la işbirliği yapan herkesin ümüğünü sıkıyor. Bak şimdi neler var önümüzde davalar. Sezgin Baran Korkmaz davası. Halkbank davası.
Halkbank.
Yetmez. Şimdi yeni bir iddia. Ziraat Bankası'nın bilmem hangi Virgin Adalarındaki 1.4 milyar bir şirkete gönderdiği krediler, ki başka krediler, gelmeyen krediler, o paranın akışları falan neler. Şunu kabul edelim.
Ya Biden'dan sonra bunlar kapıya dayanacak mı?
Bunlar masaya şöyle oturtulur. Ben masaya konulur.
Masaya konulacak. Bir tehdit unsuru olarak mı kullanılacak Türkiye'ye karşı?
Kanun konulur. Masaya pazarlık unsuru olarak, tehdit olarak mı Türkiye'nin de elinde varsa o da masaya kor.
Pazarlık unsuru.
Herkes sonuçta pazarlık meselesi bu. Masaya konulur. Kimin elindeki kartlar güçlüyse o tavizlerini alır kalkar. Bu tavizler ne olur? Şimdi mesele bu. Ne olur bu taviz? Siz 12 Eylül rejiminin, 12 Eylül faşizminin, 12 Eylül generallerinin kendiliğinden mi iktidarı teslim ettiklerini düşünüyorsunuz? Ne yaptılar o dönem hatırlayın. Konsey, Kenan Evren yargılanmama 1982 Anayasasını biz oylarken aynı zamanda Cumhurbaşkanını seçtik. Beşli Konseyi daimi şey seçtik, dokunulmaz kıldık. Tamam mı? 12 Eylül kararlarının hiç sorgulanamayacağını şey yaptık, karar altına aldık anayasayla beraber. Ne oldu sonra? Öyle ya da böyle o Kenan Evren'in apoletleri söküldü. Ölürken başka türlü öldü. Tam bu ayrı bir de o da nasıl sağlandı? 2010 reform yanlış, doğru, eksik bir bakabilirsiniz. Bugün Anayasa Mahkemesi'ne bireysel müracaat hakkı o gün ortaya çıktı. Yani kısacası biz tarihi sadece iyi ve kötü üzerinden bakamayız Ferit'ciğim. Benim olayım şu. Erdoğan Türkiye'de reformlara mecbur bir siyasetçidir. Ama Türkiye'de öyle bir noktaya da getirdi ki, öyle bir noktaya da getirdi ki milliyetçiliğe kitledi. Otoriterliği ve tek adamı meşrulaştırdı.
Bugün itibariyle.
Ama ona da mecburdu diyenler var. 15 Temmuz sonrasında Fethullahçılarla mücadele ediyor.
Ben ona mecbur. Bak ben şöyle inanıyorum. Yani onu demokratik koşullarla da mümkündü. Ama bu 15 Temmuz darbesinin girişiminin ardından ortaya çıkan fiili durum Erdoğan için de kullanışlı bir malzemeydi. İyi bir malzemeydi. Yani niye? Çünkü hangi o güçlü Cumhurbaşkanı'nın aldığı kararnameleri toplumda darbe korkusu üzerinden ve FETÖ umacısı üzerinden fiili bugün şimdi yurt dışında bulunan bir yön FETÖ'cü gazeteciler bunu da farklı olarak okuyor herkes de, ya herkese FETÖ FETÖ diyerek başka, ama kabul edelim 15 Temmuz darbesi açık seçik bir FETÖ cemaat darbe girişimidir. FETÖ diyenler demeyenler ayrı bilmem. Açık bir darbe girişimidir. Ama bir siyasal iktidarda o darbe, ben hep bugün hiç unutmuyorum şeyi, Kılıçdaroğlu'nu havalimanından evine götüren belediye başkanına bir gün dedim ki hiç mi aklınıza gelmedi ya? O gün Kılıçdaroğlu havalimanından çıkarken ya bir tankın üzerine çıkarmayı ve o darbeye itiraz etmeyi aklınızın ucundan geçirmediniz mi? Bugün Türkiye farklı bir Türkiye'ydi. Bugün Türkiye apayrı bir Türkiye olarak örülmüştü. Bak açık söylüyorum. Ama onun da işini aslında bu, yani konuşuruz. Yani onun farklı bir boyutunu niye çıkarılmadığını, niye korkuyla alakalı bir şeydir. Onunla koyalım adını. Yoksa niye yani her darbeye karşı çıkmak o tankı görmüşseniz onun üzerine çıkmak demek. Bedeli varsa bedeli var demektir bunun.
Bu konuda kendimizi iyi ifade edemiyor muyuz dünya kamuoyuna? Mesela dünya kamuoyunda bunun bir yani dedin ya FETÖ'cü darbedir falan diye. Mesela bunu kabul etmiyorlar. Ya da şimdi Türkiye kamuoyunda devletimizin genel algının suçladığı kişi ben yapmadım diyor mesela yani. Şimdi bunda ben darbe yapmadım diyor.
İspanya'da
İspatlayın diyor mesela yani. Böyle bir ilginç şey, tehlikeli de olsa böyle bir konu da var yani.
Albay Tejero, lütfen izleyicilerim açısından Albay Tejero İspanya'da darbe girişimi yaptı.
Evet. Heh.
Meclisi bastı. İspanya muhalefeti bir araya geldi. Ve İspanya o darbe girişiminden sonra kral darbeye karşı durdu. Ve İspanya bir demokrasiye geçiş süreci, ciddi bir demokrasiye geçiş süreci izledi. Şimdi mesele şu, siz darbeye karşı demokratik hukuku büyüterek mi gideceksiniz? Yoksa o darbenin arkasından gerçekten de ondan yararlanarak hukuku askıya mı alacaksınız? Askıya aldığınızda o zaman anlatamıyorsunuz kendinizi. O anlatmanız zor oluyor. O zaman şey yapıyorsunuz. Hem bir taraftan hukuksuzluğu inşa ederken öbür taraftan da farklı pazarlıkları ön plana.
Yok şey diye diyorum mesela yurt dışına kaçan FETÖ'cüler, Fethullahçılar, onların yaptığı, attığı tweetler, yaptığı yorumlarda da işte o dediğin zemine hazırlamak için bunu AKP'liler ayarladı, düzenledi diye sert bir çıkış yapıyorlar. Anladın mı?
Ya ben şimdi
Şimdi bu böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir şey evet.
ya bu tartışmayı ben tekrar girmeyeceğim. Benim kendi kanaatim niye 17-25 Aralık diye cemaatin, ya şimdi bu ülkede bugün muhalefet olan Cumhuriyet Halk Partisi dahil olmak üzere. Cemaatle problemi yok mu bunların? Ne? Cemaat bu ülkede bugün şunu söyleyelim. Erdoğan hukuku askıya aldı. Devletin tüm kalelerini, kendisinin olmadığı tüm kaleleri öyle bakıyor devleti yönetmesine rağmen kaleleri zapt etmeye şey yapıyor. Sanki ulan yönetiyorsun zaten bu devleti be kardeşim. Kendi adamı olmayan hiçbir yeri kendine ait saymıyor. Geçmiş itibariyle bakalım. Cemaat bunu yaptı mı? İç işlerinden hukuka başka alana kadar hakim olmak için hiç elinde meşru bir o şeyi olmamasına rağmen elinde kasetiyle, cartıyla, curtuyla, başka gücüyle kullandı mı bunu?
Yani yaptı. Yaptı. Bir mafya gibi kullandı, evet.
Kullandı mı? Kullandı. Böyle bir gerçek var mı? Var. Şimdi bunun üzerinden yapmıştır, yapmamış.
Var.
Ben de diyorum ki yapmıştır bu darbe girişimi. Bugün hiç öyle şey öyle kıvırmaya mıvırmaya gerek yok. Cemaat ve bugün açıkça çıkıp 15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili açık açık konuşmaları, öyle kapalı ama yok Erdoğan yaptırdı bilmem ne. Yani hepsi masum amcamların. Hiç onlar darbe girişimi içinde falan bulunmadılar. Organizasyon içinde bulunmadılar. O Erdoğan kendi tezgahladı. Hadi canım sen de. Yani şimdi gerçekleşseydi de bugün o gün bakın darbe gerçekleşmiş olsaydı Ferit, bugün FETÖ diyoruz. O gün de AK Parti'nin bir terör örgütü olarak bugün bu medyada ve hukukla ilgili şeylerde konuşuyor olurduk. Yani kısacası darbenin kendi hukuku var. Açık söylüyorum. Yani hukuksuzluğun <laughs> içerisinde hukuku var. Bugün Türkiye'nin olması gereken olay şu. Bir darbeye karşı duruş, antidemokrasinin, antidemokratik uygulamaların büyütülmesi, hukuksuzluğun ve adaletsizliğin büyütülmesi değildir. Aksine o darbe girişiminin ardından onlar nasıl bir şey inşa etmek istiyorlarsa o inşanın tam tersi koşulların güçlendirilmesidir. Ama sen tam da onların inşa etmek istediği darbe olsaydı neler yaparlardı? Bugün neler yapılıyor üzerinden bakıldığında. Yani sen şimdi kalkalım. Bu ülkede bir il başkanını üniversitede eylem yapan çocukları, yani eylemin yanlış, doğru olduğunu anlatırsın anlatmazsın ayrı bir şey. Ama bu çocukları MLKP'li, TİKKO'lu, PKK'lı, DHKPC'li ilan et ne kadar sol örgüt varsa bugün de Çağlayan Adliyesi'nde serbest bırakılsın çocukların tamamı. Şimdi niye yapıyor? Hani bunlar bir de üniversite öğrencisi değildi.
Dışarıdan eylem kışkırtmaya gelmişlerdi. Yani karıştırın. Ya diyorum ki başlarken söyledik. Canan Kaftancıoğlu'nun o eylem için gitmesi anlaşılabilir bir şeydir. Diyorum ya, Erdoğan da İstanbul'da il başkanı olsaydı o da giderdi. Canan da iktidar partisinin il başkanı olsaydı acaba bu eylem öyle mi derdi, doğru mu derdi, yoksa o eylem iktidara karşı yapılmış bir şey mi derdi, onu bilmiyorum. Yani kısacası. Ya da onlar bize onu zaten yapmazdık, rektörü atamazdık mı diyor derdi. Ama şunu kabul edelim. Ya bu ülkede rektörler nasıl atanıyor YÖK döneminden beri? YÖK döneminden beri nasıl atanıyor? Şimdi Cumhurbaşkanı diyor ki bana 9 tane isim önerdiler. Ben de onun içerisinden aldım birini, atadım ve o da diyor iş.
Yani yasal süreçte olması gereken bir durum.
Ya kararname çıkartmış, kararnameyle götürüyor.
Cumhurbaşkanı kararını çıkartmış, yapmış.
Ya eskiden de işte 6 YÖK belirliyor. YÖK'ün belirlediği üniversiteler 6 tane aday yarışmaya giriyor. İşte en yüksekten en küçük oy alana kadar YÖK'e bildiriliyor. YÖK de 6 adayın arasından 3'ünü Cumhurbaşkanı'na bildiriyor. Cumhurbaşkanı da 3'ün birini rektör olarak atıyordu.
Ama öğrenciler de diyor ki biz buna karşıyız. Demokrasi istiyoruz diyorlar.
Yok yok, şu tüm üniversitelerde bu. Orada sadece buradaki temel mantık şu. Bu atanan kişi Boğaziçi'li olsa problem olmayacak ki zaten. Ya Boğaziçi'nde bir gelenek var. Ona. Şimdi onun yok yok, Boğaziçi'nde bugüne kadar atanan tüm rektörler, YÖK'ün de atadıkları, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün de atadığı, 2014 yılından itibaren Erdoğan da atadı.
Bu ODTÜ'lü. Ha doğru. Bu rektör ODTÜ'lü diyorum. Hep Boğaziçi'li olmuş. Evet.
Hep şeyden, içerisinden biri atanıyor.
Boğaziçi'nde içeriden.
Ama şimdi ne? Şimdi şu, hep sorduğum temel soru. Ya arkadaş elit, elit merkezmiş, bilmem ne merkezmiş. Ben de diyorum ki ya elitlik kötü bir şey mi? Biz elitizm mi karıştırıyoruz seçkinci bir sınıf mantığıyla? Ya Boğaziçi'de mezun olmak, Dünya Orta Doğu'dan Teknik Üniversitesi'nden, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, Cerrahpaşa'dan, Çapa'dan, söyle İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olmanın bir aidiyeti vardır. Bunlar Türkiye'nin büyük üniversiteleri ve gerçekten de anlamlı iyi üniversiteleri.
Türkiye'nin geleceği bunlar. Evet.
Bu üniversitelerin içerisinde insanların aidiyet kurması anlamlı bir şey. Bu liselerde kuruluyor, ortaokuldan kuruluyor, ilkokuldan kuruluyor. Tuhaf bir şey mi bu? Buradaki meselemiz şu. Bu elit çocuklarla ilgili olarak Boğaziçi düşmanlığı yapılıyor. Çünkü neden biliyor musun? Son 20 yılda AK Parti'nin 20 yıllık iktidarı içerisinde devlet üniversitesi olarak söylüyorum, üniversite hayatına kattığı kaliteli bir merkez var mı? Dikkat edin, hepsi Kartal İmam Hatip referans yerleri. Kartal İmam Hatip. Ben kötü anlamında söylemiyorum. Ya Kartal İmam Hatip'ten her yere gidiyorlar adamlar. Helal olsun.
Ya geçtim o üniversitelere fuhuş yuvası diyor adam. İşte sen de çok kızdın o şey biliyorsun ya.
Yok yok, şuraya geliyorum.
Zihniyet bu.
Ya bir şey yani işte vakıf üniversiteleri var. Ya bugün Türkiye'de son 20 yılda kurmuş da Türkiye'nin en seçkin üniversite olan bir tane vakıf üniversitesi var mı?
Yok. Yok.
Paralı onlar da bak. Devlet üniversitesi var mı?
Şimdi sen Türkiye'nin en seçkin üniversitelerinde yok filan 1800'de bilmem ne kurmuş.
O da yok.
Şimdi adam yazıyor 1850'de yabancı biri kurmuş. Bu da kardeşim adamımız vardı da kuracak. Kim 1850'de iktidarda? Bir padişah iktidarda. Ya işte Abdülhamit dönemi de var içerisinde. Hepsi var. Kurmuş, ne var bunda? Ne? O yani teşekkür ederim hepsine. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda bir yön Avrupa'dan üniversite hocası Türkiye'ye gelmiş. Yeni üniversiteler kurmuşlar, bölümler kurmuşlar. Türkiye'de üniversiteye kalite... Bunun ne kötülüğü var, ne zararı var bunun? Yani buradan olayım şu benim. Boğaziçi düşmanlığı nedir kardeşim? Nedir bu kasaba düşmanlığı? Nedir bu kıskançlık? Yani Boğaziçi'nde Türkiye'nin en zengin aristokrat çocukları okumuyorlar. Koç'un, Sabancı'nın çocukları okumuyor.
Farkında mısın? Erdoğan şunu söylemişti. Biz kültürel iktidarı kuramadık demişti. Bak her şeyi kurduk, her gücü ele geçirdik ama şu kültürel iktidarı ele geçiremedik.
Kuramayacaklar. Çünkü kültürel iktidar,
Yani sanat, tiyatro, kültür, okumak, eğitim burada eksik.
ya çok pratik söyleyeyim, yani son 20 yılda edebiyat alanından, kültür alanından bilmem çıkmış bir tane adam göstersinler.
Evet.
Ortaya çıkmış bir tane bilim adamı göstersinler. Ya kurdukları en iyi üniversite şehir üniversitesiydi muhafazakar çevrelerin. Son 40 yıllık birikimin orayı da talan ettiler. Davutoğlu kıskançlığından dolayı. Davutoğlu'nu cezalandıracağız diye kendi o seçkin merkezlerini gömdüler. Şimdi ne dedik bugün Erdoğan? Kesinlikle başarılı olacak. Hiç de geri adım atmaya, geri adım atmayacak, açık söyleyeyim. Hiç atmayacak ama sorun şu. Arkadaş, sizin İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olmuş bir tane mi adamınız yok ya? Bir tane mi yok? O geleneği de ters düşmeyecek ha? Yoksa ayıp ki olma.
Güzel oldu, evet.
Hilal Kaplan bile Boğaziçi'li ya. Ya vardır yani, Davutoğlu nereli? O da Boğaziçi'li. Ya şimdi ayıptır. Davutoğlu, Hilal Kaplan, yani bir yığın isimler var. Soru şu. Türkiye'nin aristokratlarından, oligarklarından, burjuvazisinden mi adamlar mı? Yoksul insanlar bunlar ya, Anadolu. Ya Boğaziçi Üniversitesi'ne, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne gelenlerin büyük çoğunluğu orta sınıf ve alt sınıf insanlar.
Doğru, öyledir, evet.
Ve insanlar böyle tırnaklarıyla kazıyorlar çocukları oraya gidebilsin diye.
Tırnaklarıyla, evet.
Ve bir şey daha söyleyeyim. Bugün Türkiye'de Cerrahpaşa, Çapa, Ankara, İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi, Orta Doğu, buralar Türkiye'nin %1'inin içerisindeki çocuklar gidiyor. Bunlar elit çocuklar. Ve bu çocuklar elit ve bu çocuklar bizim gururumuz çocuklar. Ya ne korkunuz, nedir bu düşmanlaştırmanız? Allah aşkına. Ve bir şey daha söyleyeyim. Son 20 yılda siz üniversiteleri Türkiye'nin dünyanın en seçkin üniversiteleri haline mi dönüştürdünüz? Yoksa üniversiteleri her şehirde üniversite açıyoruz diye, herkes de üniversiteyi yapıyoruz diye, Türkiye'de eğitimi yükseltiyoruz. Üniversite.
Üniversiteli işsizler, üniversiteli mesleksizler mi yarattınız? Yani hangi üniversitenin eğitim kalitesini son 20 yılda yükselttiniz ya? Bırak onu, hangi lisenin eğitim düzeyini yükselttiniz? O Yazboz'dan en az 20 kere o yani her eğitim bakanı ile beraber 2002'den itibaren eğitim sistemini değiştirdiniz be kardeşim. Ya bir tane de kültür şeyi kuramamışsın. Kuramazsın tabii ki. Kuramayınca da Cumhuriyet'in o kadrolarıyla kavga eder. Yine bir şey söyleyeyim. Bugün Erdoğan'ın etrafındaki kadrolar hangi üniversitelerden mezunlar? He? Türkiye üniversitelerinden mezun değiller mi bu çocuklar? İbrahim Kalın da dahil olmak üzere. Ya şeyde damadı hangi üniversiteden mezun? Cemaatin üniversitesinden. Lisesi bilmem ne. Neyse ya şunu anlatacağım. Ya sizin bu yani senin en bakanların, iletişimin, bilmem yani medyadaki isimlerin buradaki üniversitelerden mezun oldular. Demek ki senin kadroların üniversiteden gelebiliyor. Ne bu düşmanlık? Ne bu ötekileştirme? Ne bu nefret? Ya insan Boğaziçi'nden nefret eder mi ya?